Ve annemle dağıtıcı oynuyoruz.
Oynuyoruz. Hamza doktor oldu arkadaşlar. Hamza şimdi önlüğünü de giydi. Ayısı hasta olmuş. Virüs olmuş Hamza'nın ayıları. Hastalar geldi. Ne yapıyorsun? Muayene mi ediyorsun Hamza? Hamza. Evet. Hamza doktor bey. Doktor bey.
Bakalım. Pepee netleşmiş.
İyileşmiş evet. Ayıcık iyileşmiş.
Ben sana iğne yapayım.
İğne mi yapacaksın oğlum ona? Yap bakalım iğnesini.
Ay, ben iğneden korkuyorum.
Ay ben iğneden korkuyorum diyor ayı. Hadi Allah'ın pamuk da aldı. Ne yapacaksın? Ne hazırladın? O ne? Bandı da varmış. Aa bakalım. Bantla iğnesi pamuğu. Evet. Hadi yap bakalım iğnesini. Hadi yap bakalım Hamza. Ay ben korkuyorum, korkuyorum lütfen. Acıtma benim canımı lütfen. Ay yaptı iğnesini tamam. Tamam tamam bitsin lütfen artık lütfen.
Bunu tutun bakayım.
Tutun bakayım, tutayım ben yardım edeyim. Ne kadar tutacağız doktor bey?
Çok tatlı.
Çok mu tutacağız? Ne kadar? 3 dakika.
Bitti.
Bitti mi? Tamam.
Şöyle yap.
Sildiniz. Tamam doktor bey. Bant mı yapıştıracaksınız doktor bey? Ay yapıştırdı. Tamam.
Olmadı.
Yapışkanını açacaksın onun. Kağıtları var. Neyse öyle olmuş gibi yapalım hadi. Tamam. Tamam şimdi ne yapacaksın? Diğer ayı çok hasta olmuş. Hamza çok hasta olmuş. Onu oksijen bağlayalım.
Varsa ne takar?
Hadi maskesini aç onun, oksijen bağlayalım.
Varsa.
Çok hasta olmuş. Çabuk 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 ayıcık ayıcık. Maskesini çıkardık. Evet ayının başının altına yastık koyalım Hamza. Pepe de
Aa, bu çıkmış. Bu çıkmış.
çıkmış mı?
Evet.
Tak bakalım. Tak bakalım nasıl çıkmış o?
Bu mu da?
Evet orası. Tak bakalım. Aferin. Tak tak tak. Tamam. Şimdi ayının burnuna takalım onu hadi. Ayı nefes alamıyormuş. Çok tıkanmış. Anneciğim. Ayıcık korkma, Hamza seni şimdi tedavi edecek ayıcık.
Aa, bu da öyle öyle.
Ay Hamza'nın doktor seti burada arkadaşlar. Ayının
Burada oyuncak var. Evet.
oyuncak mı vereceksin ayıya üzülmesin diye? Oyuncak mı vereceksin Hamza?
Ama işte bunu tutun.
Bunu tutun. Tutuyorum doktor bey. Tutuyorum.
Yerine koyalım.
Oyuncağı yerine koyalım doktor bey. Ne yapacaksınız şimdi? Havasını takın hadi ayının burnuna. Evet.
Ay beni seni takma seni takmayacağım.
Serum takmayacağız ayı, korkma. Damar yolu açmayacağız biz sana.
Ama benim oğlumu takma tak. Bir şey olmaz bundan.
Bundan bir şey olmaz, sadece nefes almanı kolaylaştırır. Öksürüyorsun. <laughs> Çok zor nefes. <laughs> Nasıl öksürüyor anneciğim?
Ne? Ben bunu havaya takmayacağım. Sadece bakacağım.
Sadece bakacaksın. Çok. Nasıl öksürüyor? Ay. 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 Ay çok kötü öksürüyor. Çok soğukta kalmış. Ay sırtını da dinle bakalım. Sırtını da dinle bakalım. Tamam mı? Tamam. Hava takmamız gerekiyor. Hadi takalım onu ayıya.
Bir şey yok ki. Takmanın, takmanın.
Ayı takmayın diyor.
Takın.
Takalım takalım ayı çabuk iyileşirsin. Hamza yardım eder misin bana? Tut. Evet.
Kulaklığına.
Kulaklarına takalım. Tamam. Şimdi ayıcık sen burada yat dinlen, tamam mı?
Yastığı. Yat.
Şimdi sen çabuk iyileşirsin burada. Çabucak iyileşirsin.
Böyle.
Böyle uzatalım.
Böyle.
Bunu da yukarıya getir, şuraya takalım. Şurada dursun. Şuraya taktık. Şurada dursun. Tamam. Şimdi ayının tansiyonuna bakar mısın Hamza?
Ah.
Hamza ayının tansiyonuna bakar mısın? Koluna tak bakalım, tansiyonuna bak. Tansiyonu kaç? Kaç olmuş tansiyon anneciğim? Kaç olmuş? Kaç olmuş anneciğim? Kaç?
Kırmızı.
Kırmızı. <laughs> Kırmızı olmuş, tehlikeli. Bakalım kaç olmuş tansiyonu? Aa, tansiyonu
Bu kırmızı mı? Bak bak, burası kırmızı.
önlüyor.
Ağzı kırmızı.
Kırmızı. Evet. Şimdi şapkası.
Saçları kırmızı.
Al bakalım ateşine bak bakalım. Ateşi kaç olmuş ayının? Ateşi çıkmış mı Hamza sence?
Aa, burası.
Takalım. Tamam hemşire hanım takın. Taktık doktor bey.
Çorbanı yerse ben bunu oyuncak diyeceğim.
Çorbanı yersen Hamza doktor sana oyuncak getirecekmiş, tamam mı?
Bunu. Bir sürü oyuncak.
Bir sürü oyuncak getirecekmiş ama çorbanı yersen ayıcık, tamam mı? Çorba.
Tamam tamam, biz yiyeceğiz çorbamızı.
Tamam tamam, çorbalarını yiyeceklermiş.
Ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim. Şimdi karnım acıktı.
Senin de mi karnın acıkmış ayı? Ne çorbası yesinler Hamza?
Tanrı'nın da çorbası diyecek.
Tarhana çorbası yiyin. Tarhana çorbası çok sağlıklı çocuklar.
Tanrı çorbası büyütürüz çocuklara.
Evet, tarhana çorbası büyütür çocukları. Tarhana çorbası bol probiyotikli bir çorba.
Bak burası kırılır. Bak burası batınacak kanay.
Evet. Orası kırılırsa, elinize batarsa kanar.
Evet.
Oradan oraya nasıl geçiş yaptık şimdi Hamza? Tamam. Havasını alıyor mu arkadaşım?
Bu
Doktor bey, ciğerlerine baktınız mı? Filmini çektiniz mi? Doktor bey. Doktor bey.
yani
Ciğerlerine baktınız mı?
çorbayı söylüyorum.
Çorba mı söylüyordun? Çorba getirsinler, içsin, kendine gelsin değil mi? Hemşire hanım çabuk doktor bey. Size emrediyor. <laughs> Çorba getirin, çok yakıştı önlük. Gömlekten önlük yaptık arkadaşlar biz. Hamzacığım filmini çek. Doktor bey filmini çekelim hadi. Bakalım kalbi nasılmış, ciğerleri.
Bip. Bip.
Hepsinin filmini çekiyor.
Bip.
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 Bip. Sıradaki. Tamam. Nasıl filmlerine bakabilir misiniz doktor bey?
Evet.
Nasıllarmış? Bak bakalım. Bak bakalım doktor bey nasıllarmış? İyiler miymiş?
Ağzına bakalım.
Ağızlarına bakacaksın. Tamam bak bakalım.
Ha.
Hadi bakayım. Aa, tamam. Hadi bakayım.
Bunun ağzı kız.
Bunun ağzı kıl. Aa. Anneciğim onun ağzına meme vermek için onun ağzını kesmiştik biz, hatırlıyor musun sen bebekken? Senin yanında uyuyordu. Uyku ayında o senin. Beraber uyuyordunuz. O da meme emiyordu, yalancı meme.
Bu mu?
Sen de.
Burada dermişti, burada dermişti, burada dermişti.
Evet, o da gelmişti. Evet anneciğim hatırlıyor Hamza bak hepsini. Nasıllarmış boğazları, iyi miymiş anneciğim?
Ayrıymış.
İyi miymiş?
Biz hasta olduk. <coughs>
<laughs> Biz hasta olduk lütfen doktor bey.
Burada ne efendim?
İlaç. Diğerlerine de iğne yapacak mısınız doktor bey?
Diğerleri yapacağız. Hayır.
Hayır.
İğne istemiyoruz. İğne de korkmuyor, kanamıyoruz.